Merhabalar sevgili izleyiciler, ben Deniz Gazeteci Necmi İnce ile Birinci Bakış programı ile yine sizlerle birlikteyiz. Efendim İnce Bakış'ta Dünya, Türkiye ve Bursa gündemi ile ilgili öne çıkan konuları değerlendirmeye devam ediyoruz. Her zaman olduğu gibi Necmi İnce YouTube adresimize beğeni, paylaşım ve abone olursanız çok seviniriz. Şimdiden teşekkür ediyoruz. Evet, dün Bursa'da ulaşım zammını konuşmuştuk. yüzde on beş zam yapılmıştı. Hakikaten geri dönüşler oldukça çok oldu. Tüm okurlarımıza ve izleyicilerimize çok çok teşekkür ediyoruz. Tabii ki şikayetlerini yazanlar var. Bunun hesabını sandıkta soracağız diyenler var. Bir an önce geri çekilmesi gerektiğini söyleyenler var. Bizler gazeteci olarak halkın sıkıntılarını, sorunlarını, taleplerini buradan iletmeye devam ediyoruz sevgili izleyiciler. Evet, bugün de dün yaptığımız program sonrası bugün de Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin Şehir Hastanesi ile ilgili, Emek Şehir Hastanesi hattı ile ilgili, metro hattı ile ilgili temel atma töreni. Evet, iki bin yirmi yılında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Bursa'ya geldiğinde, şehir hastanesi açıldığında Bursalılara, tabii ki Bursa Büyükşehir Belediyesi borç batağı içerisinde olduğu için, bununla ilgili parası da olmadığı için o dönem altı yüz milyonluk bir altı nokta bir kilometrelik hatta bir proje maliyeti çıkmıştı. Ama şimdi iki milyar T L'lik bir projeye Ulaştırma Bakanlığı'na bu hattın yapılması devredilmişti ve hala hazırda daha yeni temel atma töreni yapıldı ve programa Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu bizatihi katıldı. Yine Bursa'nın bakanları, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı, M K Y K üyesi Efkan Ala başta olmak üzere bir önceki Başbakan Yardımcısı AK Parti İnsan Hakları Komisyonu Başkanı Hakan Çavuşoğlu, Bursa Milletvekilleri ve yine belediye başkanları, ilçe belediye başkanları ve Bursa protokolü de Bursa Valisi de programa bizatihi katıldı. Evet, programın yapılması önemli. Gerçi zamlarla bir alakası yok bunun ama hani onu bastırır mı bu konu? Ben bastırmaz kanaatindeyim. Sebebi de şu, yani bunun olması tabii ki bizler seviniyoruz. Neden? Yani bugün ulaşım noktasında şehir hastanesine gitmek isteyen vatandaşlar otobüsün yanında hafif raylı sisteme de binmek isteyecekler ve daha ucuz imkanlarla gitmek isteyecekler. Ben program bizatihi yakından sosyal medyadan, YouTube'dan takip ettim sevgili izleyiciler. Gerçi bu arada Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin programları, haberleri ve davetleri bize gelmediği için bilmiyoruz neler oluyor, neler bitiyor. Anca böyle arkadaşlarımız, çalışma mesai arkadaşlarımız bizlere Necmi şunlar şunlar oluyor bilginiz olsun diye mesajlar, iletiler gönderiyorlar. Bizler de takip ediyoruz. Programı baştan sona kadar izledim. Başta Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Projelerini anlattı. Ulaşıma verdiği önemle ilgili medeniyet ulaşımla birbiriyle paralel e, ilerler dedi. Projeleri anlattı. Cumhurbaşkanı'nın yaptığı icraatları anlattı. Hakikaten enteresan. Evet, anlatılması gerekiyor mu? Bu açılışta kısmen anlatabilirsiniz. Ama akıllara şu geliyor. Yani Bursa'nın ikinci ihracat şehri olan Bursa'da hala ulaşımla ilgili, altyapıyla ilgili ciddi sıkıntılar var. Yani bununla ilgili Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş ne yaptı? Yani bundan önceki belediye başkanı ile ilgili onlarca proje sayabiliriz ki işte programlarımızda da sık sık söylüyoruz sevgili izleyiciler. Bundan önceki belediye başkanı Recep Altepe döneminde birçok proje yapıldı. Şu anda projeler yapılmamasına rağmen beş milyar borç on milyar olduğu söyleniyor. Ve bununla ilgili de bir bilgilendirme yok, açıklama yok sevgili izleyiciler. Ve e, Türkiye'nin e, önde ve AK Parti'nin en büyük belediyelerden birisi Bursa Büyükşehir Belediyesi ki işte bununla ilgili de Bursa'nın işte hafif raylı sistemde T iki hattı ile ilgili. Mesela konuşmasına baktım Başkan Aktaş'ın, e, asfalt ve bordür yaptık dedi. Yani yaptığı tek yani icraat bu. Ya bu zaten belediyenin icraatları sevgili izleyiciler. Asfalt bordür değil, bize ulaşımla ilgili. Geldiğinde ne demişti başkan? iki yılda ulaşımı çözecek. Ulaşımı çözemediniz. Yatay dikey yollar yok. Bursa'da önemli bir adım olması için kamulaştırma yaparak yolları açmanız lazım. Ve bunlar da olmadığı zaman Bursa trafiği e, tabii ki şişiyor. İster istemez halk da tepki gösteriyor. Bunun hesabını sandıkta soracağız diyenler var ki yüzde on beş zamla da hem vatandaşlar hem de işçiler öncesinde çok da e, tepkililer sevgili izleyiciler. Onu iletelim. Tabii Başkan Aktaş konuşmasında kendisinin yaptığı pek bir şey anlatmadı. Dediğimiz gibi asfalt ve bordürleri anlattı. Bu arada hazır bakanlık gelmişken Bursa Büyükşehir Belediyesi'nden para çıkmasın. Zaten parası yok. E, bakandan bir ricada da bulundu. Üniversite Görükle hattı ile ilgili bir ricada bulundu. Ama bakan konuşmasında onunla ilgili hiçbir konuya girmedi. Cevap bile vermedi. Orası da enteresandı sevgili izleyiciler. Yani Bursa e, ulaşımla ilgili projelerini kendi yapacak bütçesi yok. İşte Ulaştırma Bakanlığı'na kanalize etmeye çalışıyor, devretmeye çalışıyor. E, ama Bursa'da üç buçuk yıl gitti. Ortada hiçbir şey yok. İşte T iki hattı öyle, şehir hastanesi yine e, Emek Şehir Hastanesi, metro hattı ne zaman biteceği de normalde hep böyle şeyler yapılır. Hani ne zaman bitecek filan, o arayı da kaçırdık herhalde. Bilmiyorum. O programda da ne zaman biteceğiyle ilgili ki bundan önce iki bin yirmi üç yılı deniliyordu. Herhalde o yıllarda bitecek. O yıllar sonrasında da tabii ki AK Parti iktidarda olacak mı olmayacak mı o da soru işareti. Ama Bursa'ya yapılmış bir hizmet. Bu hizmetlerin diğer sıkıntıların, sorunların da ivedilikle yapılması gerekiyor. Siyaseten yerel yönetimler sorumlu. AK Parti Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş çözmesi gerekiyordu. Tabii programda Genel Başkan Yardımcısı M K Y K üyesi Efkan Ala da vardı. Efkan Ala da genel siyasete değindi. Bursa ile ilgili bu konularla ilgili biz değerlendiriyoruz, çalışma yapıyoruz dedi. Adil Karaismailoğlu ise Bursa'nın beklediği hızlı trenle ilgili bilgiler verdi. Yani başta Yenişehir hızlı tren, Osmaneli ile ilgili ve Gölbaşı'yla olan kısımla ilgili elli altı kilometrelik alanın yapıldığını ve hızlı trenle alakalı da sürecin yüzde yetmiş seksenlerde altyapıların bittiği ve sonrasında çalışmaların devam ettiğini söyledi ve Bursa için yapılan hizmetlerin yirmi yedi milyarlık bir hizmetin yapıldığını söyledi. Bakan Adil Karaismailoğlu sevgili izleyiciler, Ulaştırma ve Altyapı Bakanı bunları söyledi. Yani Bursa'yı çok da böyle hani bu evet temel atma önemli. Bakan gelmiş böyle önemli projeler, önemli sürpriz açıklamalar yapar diye bekledik. Yani bildiğimiz şeyleri söyledi. Bursa İstanbul'un arka bahçesi, Ankara'nın arka bahçesi olmaya devam ediyor maalesef. Bursa tuttuğunu kopartan bir Bursa olmadı. Hani dedik ya geçtiğimiz günlerde yine İYİ Parti Bursa İl Başkanı Selçuk Türkoğlu Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş'ın karnesini vermişti. İşte başta ulaşım sıfır demişti. İşte Bursa'ya projelerin yapılması sıfır gibi onlarca sıfır vardı ve bir an önce mental ve metal yorgunluk kapsamında Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı'nın görevden alınmasının gerektiğini ve Bursa yatırımları hizmeti alamadığını söylemişti ki bundan önceki aylarda da yani Bursa'dan Ankara'ya çok ciddi şikayetlerin, sıkıntıların, sorunun gittiğini biliyoruz. Şayet olası bir erken seçimde Bursa'da dengeler ne olur? Bursa'da bir görev değişikliği veya sağlık sebepleriyle işte bundan önceki Maliye ve Hazine Bakanı Berat Albayrak gibi görevden istifa edilebilir mi Bursa'da? Tabii ki bunlar kulis bilgileri konuşuluyor sevgili izleyiciler. Olur mu önümüzdeki aylarda, yıllarda göreceğiz. Bakalım ne olacak. Evet, bugün Bursa ile ilgili haftanın son gününde güzel bir haber ama ne zaman bitecek? Bursa'ya şehir hastanesi, Emek Şehir Hastanesi metro hattı inşallah en kısa zamanda biter. Bursa'nın trafik sorunu ile ilgili başta Bursa Büyükşehir Belediyesi tüm sorumluluğu üstüne alarak hızlı bir şekilde ivedilikle Bursa'nın sıkıntılarını çözer ve ulaşım zammını da geri almasını bekliyoruz. Bursalı vatandaşlar en azından böyle bekliyor sevgili izleyiciler. Efendim bir başka programda yine sizlerle birlikte olmak ümidiyle hepinize Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Hayırlı hafta sonları efendim.